Çok güzel enerjili bir günden her birinize sihirli günaydınlar. Evet, yanlış duymadınız, sihirli. Çünkü sihir insanın en birincil yeteneğiymiş, ben yeni anladım. Umarım gününüz güzel başlamıştır. Varsa günü kötü geçenler, onlara da bu bölümümüze iyi geliriz umarım. Bu bölüm hiç yapmadığımız ama uzun süredir düşünüyor olduğum bu tatlı vlogu hazırlamak istedim. Şimdiden iyi seyirler. Hikayemizi benden, yani Ürkek Savaşçı'dan dinleyeceksiniz. Hakkımızda hiçbir şey bilmeyenler için biz özgür ve ürkek savaşçılar olarak iki buçuk yıldır Güney Amerika kıtasındayız. Üniversitede birimiz on sekiz, diğerimiz yirmi üç yaşındayken beş güzel yılı birlikte geçirdikten sonra yollarımız ayrıldı. Ve birbirimizi eğer iki kere yolda karşılaşmamızı saymazsak tam da on yıl sonra acı bir kayıp vesilesiyle tekrar gördük. Ve ne çok şey değişmişti ve de aslında her şey aynıydı. on yıl sonra hem olgunlaşmış hem yorulmuştuk. Tam da birbirimizden başka hiç kimse iyi gelemezdi bize o zaman. Şimdi tüm bunlara tesadüf demek haksızlık olurdu hakikate. Neyse, ne diyordum? İki güçlü, yorgun savaşçı yolunu şaşırmıştı. Ama savaşçılardan birinin bir hayali vardı. Alıp çantasını Güney Amerika'yı gezmek. Ama diğeri korkuyordu. Garanticiydi. Konfor alanından ayrılırsa nasıl toplardı sonra? Ayrıca buna hakkı yoktu. Yapması gerekenleri yapmamıştı. Daha doğrusu yapamamıştı. Şanssızlıklar peşini bırakmamıştı. Hissizleşmişti. Adeta ne üzülüyor ne de mutlu oluyordu. Neyse ki yorgun ve ürkek savaşçının annesi cesurdu. Yüreklendirdi kızını. Ve güzel kalpli bir o kadar da yorgun yoldaşının da ısrarıyla yola çıkmaya karar verdi. Bu kadar yıl birbirini görmeyen savaşçılar ortalama aynı paraları biriktirmişlerdi. Yol onları aldı götürdü. Her ülke bir ilaçtı tabii ama o kadar da kolay değildi. Aylarca hiç bilmediğin ülkeleri bazen hayatta kalma çabasıyla keşfetmeye çalışmak, <laughs> biri düştü, öteki kaldırdı. Öteki düştü, diğeri kaldırdı derken yedi ülke, sayısız şehir sonrası başladıkları yer olan Arjantin'i unutamadılar. Ve işte hayallerindeki konfor alanını yaratmak için oraya döndüler. Olmazsa döneriz diye çıktıkları bu yolda bir yere dönüldü ama korkulan olmadı. Hala başarısız hissetmiyorlardı. Ama savaşçılardan birinin umudu iyice azalmaya başlamıştı. Ama ürkek savaşçıyı yollar cesur bir savaşçı yapmakta kalmayıp yenilgiyi kabul etmeyen inatçı bir savaşçıya dönüştürmüştü. Peki ne yapacaklardı? Başladıkları girişim hala doğru düzgün para kazandırmıyordu ve artık birikimleri de suyunu çekmeye başlamıştı. Ama baş başa verip düşündüler. Yapacaklardı. Çünkü daha iyi bir seçenekleri yoktu. Yani kendilerine yeni bir konfor alanı yaratmak zorundalardı. Ve girişimleri için daha çok çalışmaya başladılar. Artık biraz para kazanıyorlar ve günler ilerledikçe yıllar sonra bir araya gelip iki sene boyunca hiç ayrılmadan yirmi dört saat birlikte olmak savaşçılar için çok zor olmaya başladı. Ve aslında zamanında neden yollarının ayrıldığını da hatırlayacak samimiyete tekrar ulaştılar. Ve işte yine yeniden ayrıldı yolları. Ama bu kez hep birlikte olmaya söz vererek sadece evleri ayıracaklardı. Çünkü hayatta varlıkları birbirleri için bir lütuftu. Çok az insanın başına gelirdi böylesi. Ayrı evlerde ama aynı şehirde olmanın güveniyle şimdi daha fazla çalışacak ve hem kendilerini iyi edecek hem de birbirlerine iyi geleceklerdi. Yoruluyorlardı. Kızıyorlardı birbirlerine yorgun savaşçılar.
Ama pes de edemezlerdi çünkü saklayamadıkları kadar mutlulardı aslında. Mutluluğun çok da parayla ilgili olmadığını ve mutlu hissederek üretilen her şeyin sonunda onlara para kazandıracaklarını biliyorlardı. Aslında savaşçılardan biri bunu biliyordu. Öbürünü de ikna etti. Şimdi gelelim bugüne. Ne güzel bir gün değil mi? Hava mis gibi. Nefes alıyoruz, kokular şahane. Yaşamak ne güzel diyorum. Çokça şükrediyorum. Hikayenin yazarı ben, yani hikayenin başındaki ürkek savaşçı ama çok değiştim. Korkmuyorum artık. Cesur bir insan oldum. Yollar savaşacak bir şey olmadığını hatırlattı. Bırakıyorum artık savaşçılığı. Oh be, ne güzelmiş böylesi. Hep bir çıkış yolu var diyen özümün sesine kulak veriyorum sıklıkla. Çok sevmeye, ana teslim olmaya, çevreme iyi gelmeye, güzeli paylaşmaya başladım. Hep bir yarış halinde ve çabalayan bir ruh halinde bulduk birbirimizi. Oysa birimiz otuz iki, diğerimiz de otuz yedi yaşında çıktığımız bu yolda şimdi birimiz otuz beş, diğerimiz kırk yaşındayız. Ama daha yolun başındayız. Ama belli mi olur? Hikayenin diğer bölümünü de Gözü Kara Savaşçı'dan dinlersiniz belki bir gün. Mantıklı mı bilmiyorum. Gidelim.
Gidelim.
Olmazsa? İki, bir. iki bin yirmi iki çok iyiymiş. Yaşasın. Hoşçakal İstanbul. Havaalanında görüşürüz.
İşte görünen yol.
Yaklaşık iki saattir odada. O çıktıktan sonra hazırlanacağız.
Her merminin hesabını veriyorum. Bunun farkında mısın?
yirmi ikinci günümüzün bugün değil yarın ilk gününü yaşayacağız. Veren bir makineye denk geldik. Sürekli eğlenceli hareketler oluyor.
Yani el alemin yetmiş beş pesosuyla altı yüz peso yaptık az önce.
Çok eğlenceli.
Dayı sen burada dur, geliyoruz biz. dört peso burada var. dört peso toplam sıfır T L ediyor. Şimdi yani bir sonraki videomuz bu on dokuzuncu video. Bundan sonraki videomuz bu yolculuğu görüyor olacaksınız. Bolivya'ya varışımız, sınır geçişleri vesaire.
Sadece ve sadece bir saat uyudum ve yine formamı giydim. Tek sweatshirt'üm. Ve Bolivya'ya doğru yola çıkacağız. Yani benim için otobüste uyumak hiç zor olmayacak.
Şöyle şeyler aldık. Tavuk ve Rus salatası, tavuk ve püre. Şimdi bunları yiyeceğiz. Odada böyle. Burası için,
İçeri sıcak hava girsin diye camı açtım ya demin.
burası için yirmi beş dolar istedi.
Bu ne be?
Kına gibi tadı ya.
Kına gibi tadı. Kına yediniz mi hiç?
Şimdi kahvaltı yapıyor Ali.
Mehmet kahvaltı dünyasından patates kızartması, kaşar peynir, sosis kızartması, şinitsel, iki tane de köfte almış.
Yeni bir sınır gününden merhaba dostlar.
Merhaba herkese. Evet, bugün gerçekten artık pilimiz bitti. Son kez deniyoruz. Olmazsa dönüyoruz.
Dönüyoruz.
<laughs> Şu anda belgelerimizi aldık cezalarımızla birlikte. Cezalarımızı çıkışta ödeyeceğiz. Yüzer dolar bir cezamız var. İki gün geç kaldık diye. Ama şu anda geçtik. Yani burada da okey verirse burası geçmiş bulunuyoruz. Neyiz? Mutluyuz. Estoy feliz yani. Estamos feliz diyoruz.
Ve yorgun.
Ve yorgun. Ne oldu? Halloldu mu?
Oldu.
Şimdi son noktadayız. Buradan da geçelim artık. Bir göbek atma videosu gelecek. Arkadaşlar geçtik. Beni bırakın bu caddelerde. Beni bırakın, beni bırakın.
Okunmuştu bunlar. Oh.
Sınavda zihin açıklığı diliyorum kendime. Uçağı kaçırdık galiba arkadaşlar. Yok olmuyor yani. Site çalışmıyor, alamıyor. Çok büyük değil, o yüzden sürekli içeri su geliyor.
Yeah!
Harika. Tamamdır. Bir işi daha halletmenin mutluluğuyla buradan ayrılıyorum. Sizleri de götüreceğim. Ay, ay gerisin geriye kaymış daha ilk adımda. Arkadaşlar sizler için yapıyorum bunu. Gerçekten midem bulanmaya başladı. Nefesim çok kötü. Buradan sonrası daha kolay. Ama midem çok bulanıyor. Galiba beş buçuk saat falan buradayım.
Bugün yirmi dokuz Temmuz Cuma, Bogota'dayız. Olmazsa Döneriz'in kırk üçüncü
Otobüsümüz mü bozuldu acaba? Kıymalıyım o zaman. Bahsettiğim şey sildim bu arada, silmiş halim. Her yer fondöten şu anda. Dalından koparılmış beyaz bir çiçek gibi.
Evet, ne düşünüyorsun Cansu?
Bunlar gitsinler biz kalalım.
Daha da var ya.
İsyankar gezgin.
Nalet gezgin.
Kanalın ismini Nalet Gezgin olarak değiştiriyorum.
Biraz aptal galiba.
<laughs> Burası cennet arkadaşlar. Gerçekten harika bir yer. Ya bitirdiğim bisküvimizi. Medellin için şey diyorlar, yasakların olmadığı memleket.
Merhaba sevgili dostlar, ne haber? Bu kadar gürültücü bir ülke görmedim. Welcome.
<laughs> Evet, şu anda muhtemelen bir doğum günü partisi ya da başka bir şey var. Böyle bir eğlence. Baksanıza adama, çöpte yatıyor şu an mesela böyle.
Abo dostlar, dostlar ne oluyor ya?
Abo! Ne oluyor, ne oluyor? Abartma aşkım, abartma diyeceğim de diyemiyorum neyse.
Medellin gece hayatı yıkılıyor.
Yıkılıyor.
Evet dostlar, Cansu biraz daha yaklaşmaya karar verdi.
Ben kamerayla gidiyorum sen. Evet ya, merak ediyorum tepkilerini.
Hadi.
Aşırı da korkuyorum.
Bak.
Şerefsiz! Ne var yani azıcık yanına yaklaşsak? Gönüllülük yaptığımız hosteldeki arkadaşlarımıza Türk yemeği yapmamızı çekeceğiz. Ya bir git. Ya, ya delireceğim şu anda. Bu kaynaklara girmeden dönmeyin. <laughs> Ay kuş tüyüm. Kuş tüyüm de kaynak.
Nerede yedin paraları söyle.
Numaraları söyle. Evet sevgili dostlar.
İşte beklenen gün geldi. Bu sefer sen de alkışla. Bırak paraları at şöyle.
Bu kaybolmasın bizim değil.
Şu an ben çok etkilendim. Acaba onun altına giren insan var mıdır? Yer altı yer gibi. Son yirmi beş gündür Pucon'da gönüllülük yapıyoruz bir otelde.
Bu ev yapımı ekmeklerin son günü.
Şu ana gelecek olursak bir buçuk yıl boyunca küçük küçük odalarda, e, işte gönüllü işlerde bulaşık yıkayarak bazen Ali isyan etti. Onları izleyenleriniz bilir, hatırlar. Zor şartlarda da çok fazla zaman geçirdik.
Aslında yani bizim önceki süreci anlattık. Sonrasını biliyorsunuz ve şimdiye geldik.
Evet. Evet. Ve şimdi iki bin yirmi dört yılından sesleniyoruz size.
iki bin yirmi dört Mayıs ayı Buenos Aires'inden herkese merhaba.
Bravo.
Soğuk ama çok da soğuk olmayan bir kış günü. Kış başladı mı? Başlamadı.
Başı.
Kış başı.
Ay.
Sonbaharın son gününden herkese merhaba diyoruz. Az önce izlediğiniz bölümler bizim en sevdiğimiz, en çok keyif aldığımız bölümlerdi. Onları sizlerle paylaştık ve şimdi de bir böyle zamanda atlama yapıp bugünü aldık. Cansu yarın Türkiye'ye dönüyor. iki aylığına, iki buçuk aylığına.
Üç aylığına.
Tez geçer işe. İki buçuk değil mi ya?
Üç. <laughs>
Üç mü? Nasıl yani üç? Tam üç ay, doksan gün mü yani?
ee, yirmi, yani şey yirmi altı Ağustos'ta dönüyorum. otuz bir Mayıs'ta gidiyorum.
Ha.
Haziran, Temmuz, Ağustos.
Vay anasını arkadaş. Tam üç ay, evet. üç ay boyunca Cansu burada olmayacak. Ama vloglar Türkiye'den devam edecek.
Anılarımızı sizlerle paylaştık. En sevdiğimiz bölümler. Ali, bırak bir rahat bırak.
Cansu ama bırakamam mı yani? Isırıyorlar, denge olacağım.
En sevdiğimiz anılarımızı sizinle paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir. İki buçuk yıldır bizi takip eden tüm arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Sonradan katılan, ailemize katılan arkadaşlarımıza, büyüklerimize de çok teşekkür ederiz.
Bak ailemiz dedin ya, bir araya girebilir miyim? Şimdi biz aslında bu hikayeyi tabii ki izlensin diye yaptık ama izlenmese de çok üzülmeyecektik. Biz aslında bu yaptığımız geziyi kendimize ileride hatırlayıp bakıp gülüp eğlenebileceğimiz anılar olsun diye başlamıştık.
Hı hı.
Ama çok izlendi, çok güzel bir yere gitti. Şimdi olmazsa döneriz ailemiz diyebildiğimiz bir ailemiz var.
Evet, çok güzel.
Gerçekten hiç görüşmesek de temas edebildiğimiz sizler varsınız. Bu çok gerçekten iyi hissettiriyor insana. Onun için her birinize teşekkür ederiz.
Çok teşekkürler.
Olmazsa döneriz ailesine.
Size bir alkış be o zaman.
Alkış be.
Bu arada bu videoyu çekme sebebimiz, motivasyonumuz sizin bizim bu kanalı kurduğumuzdan beri sorduğunuz sorulardı. Siz sevgili misiniz, nesiniz, arkadaş mısınız?
Aslında başta anlattığım hikayede açıkça ifade ediyorum ama tekrar söylememiz gerekirse biz çok iyi birer dostuz ve tabii ki beş yıllık bir üniversitede bir ilişkimiz de olmuştu. Ama işte birimiz on yedi, birimiz yirmi üç yaşındaydık ve sonra hikaye buralara evrildi.
Abi şimdi birimiz kırk, birimiz otuz, otuz altı yaşında.
Birimiz otuz beş.
Kaç yaşındasın?
otuz beş. beş yaş var bizim aramızda.
Ben hep dört sanıyorum ya.
<laughs>
<laughs> otuz beş yaş. O sen gençmişsin lan daha.
Ben daha gencim. Benim yaşanacak yıllarım var.
Gömeceksin. Beni gömeceksin.
Sen gittin dedem.
<laughs> Beni gömecek bu kız ya. Evet evet, üniversitede öyle bir dönemimiz vardı. Yani yaklaşık yirmi yıla yakındır bir arkadaşımız var.
Bir arkadaşlığımız var.
Bir kısmı hiç görüşmeyerek, bir kısmı da hiç ayrılmayarak geçti.
Evet.
Bu son kısmı da hiç ayrılmayarak geçti. Dilerim ki hiç ayrılmayarak da devam eder.
Umarım öyle olur. Ee, çok şanslı hissediyorum kendimi seninle. Hem ortak olduğum için hem böyle bir dostluğumuz olduğu için.
Aa, öyle deme, öyle deme. Utlanıyorum ben.
Ya bir ayrılık şey değil de ben şimdi üç aylığına gidip geleceğim ya, Ali burada kalacak. Çünkü Ali bir önceki bölümlerde gördüğünüz gibi bir yere ortaklığa başladı. Orada bir şeyler yapmaya çalışıyor. E, ve ben Türkiye'ye gitmişken de artık bu kadar Arjantin içeriği geldi. Biraz da Türkiye içeriği gelsin dedik. Ben alıp kamerayı size Türkiye'den içerikler yapacağım üç ay boyunca. Döndüğümüzde de tekrar buluşup burada içerikler yapmaya devam edeceğiz.
Bakalım, evet.
Bakalım neler olacak. Ya,
Yani şey çok ilginç olacak. Ben de çok merak ediyorum. Sen iki buçuk yıl sonra gidiyorsun ilk defa ve yani şey, hislerini çok merak ediyorum gerçekten.
evet. Ne hissedeceğim? Ne hissedeceğim? Ne farklar göreceğim?
Görüşlerini, hislerini merak ediyorum.
Evet ya ben de hep buradan biri gittiğinde böyle bir, biraz uzun bir zaman sonra ilk merak ettiğim şey nasıl hissettin? Nasıl hissettin?
Hmm.
Ben de zaten sana direkt arayacağım, bak böyle hissettim, şöyle hissettim. Çok da şey yapma falan ya da hadi gel gel sen gel <laughs> diyeceğim.
Hadi tamam, burası o kadar da şey.
Umarım beğenmişsinizdir bölümümüzü. Bu zamana kadar yanımızda olduğunuz için sizlere tek tek çok teşekkür ederiz.
Baştan sona izleyen, ortadan izlemeye başlayan, açıp sadece görüntülenme olsun diye, izlenmesin diye dönen, yorum atan, bugüne kadar bizimle olan herkese çok teşekkür ederiz.
Destek veren. Çok değerlisiniz bizim için.
Siz olduğunuz sürece bu kanal devam ediyor olacak. Ya siz olmasanız da devam ediyor olacak ama olursanız daha iyi olur.
<laughs> Onlar olmasa nasıl devam ediyor?
Biz zaten anı diye atmıştık ya bunları.
Ama işte bir yerden sonra motivasyon giderdi tabii canım.
Sıkılırdık değil mi?
O, onlar olmasa biz kanala devam etmezdik. Yani sizsiz biz bir hiçiz. O yüzden bu bölüm böyle sona eriyor. Umarım beğenmişsinizdir. Önümüzdeki bölüm çok sürpriz bir bölümle sizlerle olacağız. O zaman kendinize iyi bakın. Haftaya pazar görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.